Oh my god! Oh my god! Oh my god! Yeah! Baby, baby, baby! Ooh! What the fuck? Oh, what the fuck? What the, what the, what the, what the, what the, what the fuck?
What the fuck? Üç üst üste iki kere, hatta evet iki kere böyle taş gibi böyle üst üste böyle hiç durmadan zıpladım ya, gördüğünüz gibi. Video efsane efsane. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, evet unutmayın yani. Tüm bildirimleri açarsanız sevinirim. Yakında bir elli bin ay bir bin abone de yok. Bir on, on bin abone de çekilişlere başlamaya başlayacağım yani, Brawl Pass çekilişleri gibi şeyler. O yüzden abone olun kanka. Hadi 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 ben kapatırım. Niye osuruk sesi çıkarıyorum kendimden bilmiyorum. Hadi bay. Kanalıma abone olun.